Gülistan'da kondur beni, Gülistan'a kondur beni.
Baharın başlangıcı, birlik beraberliğimizin güçlenmesine vesile olabilecek Nevruz Bayramınızı ayrı ayrı kutluyorum. Yine Şah-ı Merdan Hazreti Ali Efendimizin bugün doğum günü 21 Mart. Kerbela'dan bugüne tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Büyük halk ozanımız, biz Türküz, türkü çığırırız diyen Aşık Veysel'in de ölüm yıl dönümü. Yine kendisini de rahmetle, saygıyla ve minnetle anıyorum. Bugün burada bu kardeşlik ortamımızın mimarı, Cumhuriyetimizin kurucusu, bağımsızlık ateşimizin yılmaz savunucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da bu vesileyle rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyorum. Önümüzde bir mahalli idareler seçimi var. Bu bir demokrasi şöleni. Bu seçimin kazananı ve kaybedenleri olacak. Ama en sonunda inşallah kazanan Beşiktaş olacak. Kazanan birlik ve beraberliğimiz olacak. Kazanan sevgi olacak diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.